Yapmayı da az önce verdiğin tepki neydi öyle abi?
Abi nasıldı? Yılan gördüm işte, görmüyor musun?
Şey oldu böyle. Yılan.
Az önce bu arada bizim bu şuradayken hatırlıyorsunuzdur. Şurada bir tane daha bizim yılanımız çıkmıştı. Az kafasını almıştık yılanın.
Adam hala kendine gelen.
Şimdi şurada devam var abi, kaldırsana onu. Yılanın arka parçası mı diyeyim artık, ne diyeyim yani.
Uy.
Şöyle göstereyim size de.
Buna akşam haşlaya haşlaya.
Onu bana dokundurma bak. Onu bana dokundurma.
Oo, buraya kadar geliyor.
Uy.
Oo. Aa, bu burada ölmüş.
Oraya sıkışmış.
O sizin bulduğunuz deriydi.
Deri değil kafası.
Allah Allah.
Oğlum niye korkuyorsunuz lan?
Abi lavuk te burada bak.
Tiksiniyorum ben. Nerede? Oha dur bakayım.
Bak şuraya kadar geliyor bak.
Dur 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 dur. Dur bir saniye, şuradan gözüküyor mu?
Şuradan bak aynen.
Çok farklı bir yılan ama bu ha.
Oha bakın.
Alayım mı Mesut?
Al.
<laughs> Yapma bunu.
Ha?
Alacaksan al.
Oy Barış abi.
Koptu. Oğlum askerlik yapmadınız mı lan siz?
Hayır. <laughs>
Bizim orada sarı kız vardı. Kertenkele vardı. Biz yılan hiç görmedik.
Bir de yılanda kemik olmaz diyorlar ha. Kılçık varmış.
Çıkıyor mu buradan?
Kim bilir kaç yıldır burada bu.
Hayvan açlıktan ölmüş abi.
Pul pul olmuş şeyleri.
Buyurun efendim.
Yılanın diğer.
Arabadan yılan çıktı. Part 2.
Yok, bu arabanın adını değiştiriyorum.
Ne?
KaraYılan.
Tamam.
Şimdi oldu.
Serinin adı değişti.
Ruhu da içeride. Ruhunu da bulduk.
Ben kapatıyorum videoyu. Şunu atın şuradan.
Güzel akıl abi.
Adamlar buraya büyük ihtimalle ses falan yapmasın diye vidalar burada şanguru şunguru. Bildiğin araba kayışı koymuşlar.
Evet, onun üzerine zımbalamışlar. Helal olsun. Yani bu
Güzel düşünülmüş.
Ciddi ciddi kesip kayış koymuş.
muhtemelen bu Türkiye'de bu tavan döşemesi değişmiş.
O zaman yılan Türk yılanı olabilir.
Çünkü orijinallerden buradan ahşap çıkıyor.
Evet. Ahşabı da kim oraya uğraşacak?
Vallahi çok iyi akıl var ya. Adamlar boşuna usta olmamış abi ya.
Yılan Türk çıktı.
Yılanımız Türk malı.
Yılan Türk mü çıktı?
Evet. <laughs> %100 Türk malı olduk. Ne düşünüyorsunuz Samet Bey?
Sonumuza hayır. Ne diyeyim yani.
Siz tabii en son tavanın kesiminde kaldınız, farkındayım. Biz tabii ki de tavanı aldık ve tavanı parçaladık. Hatta tentemizde bitirdik. Şimdi baba şunu soracağım. Biz tavanı niye böyle parçaladık, parça parça yaptık? Sonuç ne oldu?
Sen güzel bir mekanizma hazırladın bize.
Hı hı.
Ben de üzerine elimle bükmeyeyim. Havanın kendi özel bükümlerinden faydalanayım diye. Deri üzerine oturtturduğumuz zaman kumaşı böyle şekilli güzel dursun diye. Hani diyorsunuz ya baba elinle büküyorsun bunları çekiçle profilleri hoş olmuyor diyorsunuz ya.
Hı hı.
O biraz daha stabil olsun, biraz daha düzgün olsun diye yaptığım bir sebepten dolayı o tavanı kestim. Aslında tavan çok iyiydi. Başka bir arabada çok rahat kullanılırdı. Ama onu bekleyene kadar, depolamaya yapana kadar en azından bizim daha çok işimize yaradı.
Zaten yaptığın sistemi de şimdi senden göstermeni isteyeceğim. Peki şu anda göster göster.
Göstereyim mi hemen?
Dur bir saniye, şöyle geniş açımıza geçelim. Aç bakalım bir.
Normalde bunu şu şekilde oturduğumuz yerden uzanacağız. Alacağız. Tabii şu anda ben havadayım. Yani şunun şu şöyle durması bile güzel bir şey bence.
Hı hı.
Geliyor. Hop.
Yerine oturuyor.
Şu şekilde gösterelim yerini. Tabii ki de daha ince detaylarına geçilecek. Bir de şöyle arkadan göstereyim size.
İşte tavandan kullandığım parçalar bak babam burada.
Hı hı. Görelim hemen.
Şu kavisi istiyordum. Şu kavisi deriyi koyduk mu üstüne çok şık duracak.
Hı hı.
Buraya da kullandım aynı kavisten. Buraya da kullandım aynı kavisten. Oraya da yaptım işte elimden geldiği kadar. Bundan sonrası bu.
Peki şu anda bizim kendi adımıza en azından tente konusunda bir devrim yaptık diyebilir miyiz?
Yaptık yaptık devrimi de. Daha doğrusu sen uğraştın. Yoksa ben bu kadar uğraşmazdım. Gene eski sistem, bol emniyet kemerli, gerdirmeli sistemden devam ederdim.
<laughs> Şu anda peki o yaptığın emniyet kemerlinin bir örneği var mı? 57'de falan emniyet kemerli mi?
57'de de aslında buna benzer bir tente yapmışım. Tabii böyle kaldırma mekanizması yoktu.
Hı hı.
Ama gene çektim mi geliyordu iyi kötü. Sonra o bir gün bir organizasyona tırın üzerinde giderken, çekicinin üzerinde giderken açılmış, uçmuş, kopmuş.
Hmm.
Koptuktan sonra gene basit sisteme geçtik. Yarım mekanizma, gerisi emniyet kemerli.
Hı hı. Öne emniyet kemerli gidiyor yani.
Evet, kafayı yapıyorsun şu şekilde. Kafayı alıştırıyorsun.
Hı hı.
Şu kafayı buraya göre alıştırıyorsun. Tavanına göre, oturtacağın yere göre. Ondan sonra belli bir yere kadar metallerin geliyor makaslı halde.
Hı hı.
Oradan da emniyet kemeriyle gidiyor.
Ama bunda şu anda şöyle size çok fazla detay göstermeden, hani kafanız karışmasın babında, yanlış anlamayın. Şurada gördüğünüz bütün mekanizma aslında itme kolları, kaldırma kolları, çekme kolları falan filan. Bütün bu gördüğünüz mekanizmayı tek bir harekette, hani şöyle açıp kapama üzerine bütün sistemi hareket ettiriyor. Hem yerine gayet güzel oturuyor, hem buraya gayet güzel bir şekilde kapanıyor. Peki bu tente hakkında söylemek istediğin başka ne var?
Yordu bizi ya. Başka söylemek isteyeceğim bu işte. Yordu. Şimdi sağlamlamalarını yapalım bunu.
Hı hı. Şu an zaten prototipini daha yeni bitirdik, değil mi?
Yani kafa yordu. Evet. Şimdi birazdan bunun sağlamlamalarına geçeceğim.
Peki sana en bizim sinirimizi bozan konuyu soracağım. Biz kaç gündür bu tenteyle uğraşıyoruz?
10 gündür uğraşıyoruz.
10 gündür bizim videolarımız neden yok piyasada? Neden bir anda her gün video atarken piyasadan çekildik? Yani neden hiç video atamadık? Onun sebebi tamamen bu tente. Çünkü şu gördüğünüz sistemler özellikle, çok ciddi söylüyorum, mekanik adamın, benim, babamın görüldüğü üzere hani beynimizi allak bullak etti. Hadi dedik burayı yaptık. En başta tahtalardan yaptık. Tabii şu an şablonlarımız kalmadı piyasada ama tahtalardan yaptık. Tahtalardan sonra dedik acaba biraz daha bu parçalar israf olmaması adına nasıl şekiller verebiliriz? Sonra bu şekilleri verdik. Sonra bunu buraya alıştırdık. Sonra bunu buraya alıştırdıktan sonra dedik acaba şuraya da bir kayda ihtiyacımız olur mu falan filan falan filan. Günün sonunda en sonki şekli olan bu şekli aldı. Ve ben gayet memnunum bu tenteden. Sen memnun musun baba?
Memnunum. Kullandıktan sonra daha iyi göreceğiz. Yani gelin damada çıkacağı için bu araba. Böyle anında kapatabilmesin. Yani müşteri senden tenteyi kapat dediği zaman kılı kırk yarmamak lazım. Hemen böyle şak diye çekip kapatalım diye biz bunu yaptık.
Hı hı.
İnşallah siz kullanacaksınız zaten. Ben kullanmayacağım arabayı.
Evet. Peki o meşhur Geçenlerde kullandığın cümleni tekrar alabilir miyiz? Bu araba Karadayı'ydı. Karayılan'a dönüşüyor mu?
Evet, kara yılan oldu çünkü ha babam yılan çıkıyor arabanın içinden. Benim yıllar önce KaraYılan isminde bir arabam vardı zaten.
Evet, bu arada. Evet.
Babamla benim.
Şurada gördüğünüz üzere yılanımızın parçaları hala orada duruyor. Şimdi de zaten yaptığımız işlem şu.
Yılanlarda da kılçık varmış bu arada. Onu görmüş olduk.
Evet. İlk defa biz de bu kadar yakından şahit olduk.
Balık kılçığı gibi kılçık var içinde.
Onun detaylarını gidin başka kanallarda izleyin. Biz arabacıyız.
<laughs>
<laughs> Tiksiniyorum biraz yani. Korkuyor da olabilir, emin değilim. Yılanlar böyle bir antipatik geliyor.
Oğlum kim bilir kaç yıl önce ölmüş lan o yılan orada.
Olabilir yani, sonuç olarak yılandı. Şimdi şöyle bir durum var.
Benim bir asker arkadaşım vardı.
Heh.
Yılan dediğin zaman kendinden geçiyordu çocuk.
Tik miydi? Tiki mi vardı?
Ha.
Bu çok kötü bir şey ya. Gerçekten.
İsmini vermeyeyim şimdi. O da Eminönü'nde kaptan.
<laughs> Şimdi bizim yaptığımız işlem şu. Aracın bu bir daha şuradayken alabilir miyiz? Hop, düşürdüm.
Neyi?
Aç kapağı. Ya kapatır mısın?
Şunu bir kaynatayım mı bu arada?
Evet, bir de şöyle bir kapanışını görelim arkadan. Kapatsana bunu. Şimdi yaptığımız mekanizmayı size anlatmayı çok isterdim ama şöyle bir ucundan göstereyim. Emin olun burada çok fazla itme kolu, çekme kolu, kaldırma kolu, birbirini tamamlama, özellikle de şu gördüğünüz makas sistemi vesaire gerçekten çok fazla kafa yoran şeyler ve şu anda bunu size anlatmaya kalksam video bir saat olur. Çünkü ben de o kadar profesyonel bir insan değilim biliyorsunuz ki. O yüzden sizlerden ricam şu, bu videoyu beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayın ki bu tarz içerikleri daha fazla sizlere gösterebilirim. Hatta merak ettiğiniz bütün her şey ne olursa olsun lütfen çekinmeden bizi arayın. Lütfen çekinmeden bizi arayın ki biz de sizlere yardımcı olabilelim. Bu tarz konularda, daha doğrusu hangi tarz konularda olursa olsun bilgi paylaşımında bulunmayı seven insanlarız. Lütfen çekinmeden bizi arayın. Evet, şu anda size çok fazla detaylı şeyler gösteremiyorum. Tent hakkında çok fazla şey anlatamıyorum. Çünkü bunun sebebi de biz de yaptık ama biz düz mantık bir şekilde yaptık. Benim aldığım eğitimden, amcamın yaptığı düşüncelerle, Volkan abinin düşünceleriyle, babamın ustalıklarıyla ortaya böyle bir şekil çıkardık. Eğer memnun olduysanız bizlere ulaşım sağlayabilirsiniz. Bunu da asla unutmayın. Şimdilik yolunuz açık, benzininiz bol olsun. Garaj Dolapdere'den herkese elvedalar olsun.